Şimdi şöyle bir şey duydum. Bazı şeyleri kopyalıyor musunuz? Bakın şu T R yuvarlak C işareti var ya, o T farklıdır. Bilmeyen varsa bilsin. Bir de tüm haklar saklıdır. Ben almışım bakın. Çoğu şey de aldım. İzin yok. Bak almışım mesela. Görüyorsunuz. T R varmasını almışım. Bunu da almışım. Bunu almamışım çünkü kullanabilirsiniz diye. Bazı şey kullanabilirsiniz diye almıyorum. Hemen göstereyim. Bunu da kullanırsınız diye almıyorum. Evet. Gene almışım. Almışım ve oynadığın şey ne? Bakayım. Discord sunucumuzun şeyler. Almışım ve on üçü. Bakın göstereyim, sıkıntı çıkmasın diye. Bakın almışım ve on iki almışım. Da görüyorsunuz zaten. T R yanında yuvarlak içinde C olan bunun eski şeyler. Bu düzeltme hataları. Bakın almışım yasakları. Görüyorsunuz. Şuradan. Çoğu şeyi kopyalamayın. Söyleyeyim size. Bakın almışım bir de. Bakarsanız bütün her şey var. Aldıklarım. Söyleyeyim size. Lütfen kopyalamayın çünkü tefakkat atarım. Zorla kaldırmaya çalışıyorum. Söyleyeyim size.